Ege Halı'nın sponsorluğunda hazırlanan Kerimin Dolmuşu başlıyor. Ege Halı Ayvalık.
Evet, Kerim'in dolmuş yolcularımız. Dolmuşumuz bu hafta nerede? Bu hafta da tabii ki görmüş olduğunuz gibi Kobaklar Köyü'nde. Malum Kobaklar Köyü denince akla ilk gelen yanımda duran su bidonları, Kobaklar suyu. Bakalım köyümüzde neler var? Kimlerle karşılaşacağız? Bizi izlemeye devam edin. Selamünaleyküm. Adın ne senin yakışıklı?
Dursel.
Dursel. He? Niye? Belki meşhur olur ola. <laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin hemen. Ne? Gübre mi yüklüyorsun?
Efendim?
Gübre yüklüyorsun herhalde gübre.
Evet.
Allah kolay gelsin. Seni çekebilir miyim?
Yok ben hiç.
<laughs> Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
İsmini söyler misin bize?
Emin.
Emin kardeşim. Emin kardeşim ne yapıyorsun sen şimdi?
Gübre dolduruyorum abi.
Gübre dolduruyorsun. Ne yapacaksın bu gübreleri?
Tarlaya dö- dökeceğiz.
Tarlaya dökeceksin. Bunlar şu an atılık mı?
Aynen. Evet. Bunlar burası dolduğu için buraya döküyoruz.
Burası dolduğu için buralara döküyorsun.
Evet.
Evet, Kerim'in dolmuş yolcularımız. Kobaklar Köyü'ndeyiz. Yanımızda kim var? Kobaklar Köyü muhtarımız. Evet muhtarım.
Efendim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Şükür. Hoş geldiniz Kerim Bey.
Hoş bulduk. Ee, muhtarım kendini bir tanıtır mısın izleyicilerimize?
Ee, ben adım Mehmet, soyadım Deniz. Yeni muhtar. Doğma büyüme burada yaşıyoruz.
Roma ve Kobaklarlısın.
Evet, evet.
Muhtarım, e, köyümüzün şu an nüfusu kaç?
dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi.
Evet.
dört yüz yirmi nüfusu var.
iki yüz kırk hane var.
iki yüz kırk tane var.
Hepsini duruluyor. Çok azında, çoğunda duruluyordur.
Sonra duruyordur.
Evet.
Peki muhtarım göç var mı dışarıya?
Valla çok göç yok bizde ya.
Çok göç.
Daha önceden gittilerse ama şimdi bu yıllarda eşyası sarıp giden de yok yani.
Evet. Muhtarım peki bu köyün e, geçim kaynağı ne?
Geçim kaynağı ne? Malcılık var biraz. Bu salatalık çok meşhur oldu. on beş on altı senedir.
Evet. Bu her, her köyde meşhur bu salatalık.
He. Ondan sonra ne bileyim dağcılık var.
Dağcılık.
Olmaz.
Ya orman kesimi, bakımı diyelim işte.
Anladım.
Böyle geçiniyor yani. Geçiniyor. Genç. Yani diğer köylere bakınca bizde fazladır.
Fazladır.
Evet, fazla.
Onlar da tabii iş olduğu için, bu orman işleri olduğu için kimse dışarı gitmiyor.
Tabii, tabii. He.
Ya fazla genç nesili o kadar yok galiba şimdi ya.
Vatandaş yine ne yapıyor? Ne bileyim düğün bayram olursa bayağı güzel oluyor yani.
Evet.
Köy. Ama diğer köylere bakınca bizim köyde genç fazladır. Yani nüfus biraz da kalabalıyız o yüzden.
Evet.
Şükür yani böyle.
Muhtarım, köyde şelale varmış.
Evet vallahi şelalemiz çok güzeldir.
Çok güzel.
Evet.
Peki şelale olduğu yerde piknik yapma imkanı var mı?
Piknik yapma imkanı var.
Var.
Ama atıyorum bir yüz elli dört beş yüz metre falan bir yürüyorsun yani.
Yani köy, köyden mi yürüyorsun, girişten mi?
Yürüyüş yapın. Yok oraya varınca.
Oraya varınca.
Oraya varınca araç inmiyor tam dereye.
Peki öyle bir imkanın var mı? Araç in, inme gibi, yol yapımı gibi.
Yani yol yapılabilir ama çok zor olur.
Çok mu zor?
Ama bir de onun zevki de kaçar. Şey, yani şelaleye doğru giderken araçla gidersen zevki kaçar. Biraz da yürüyüş yapacaksın.
A- anladım. Her spor olsun diyorsun.
Hem spor olacak hem yani bazı vatandaş burayı koyuyor arabaya.
Oraya yürümeye gidiyor.
Oraya yürüyerek gidiyor.
Anladım. Peki köye kaç, ne kadar uz- uzakta?
Vallahi bir buçuk, bir vardır bir yoktur.
Bir kilometre vardır.
Evet.
Peki muhtarım, şimdi biz seninle muhabbet ettik, sohbet ettik. Teşekkür ederim. Bizim köyü gezdir.
Tamam. Hemen.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. Evet, Kerim Dolmuş yolcularımız. Kobaklar'da turumuz devam ediyor. Muhtarımıza bize söz vermişti. Bizi gezdirecekti.
Evet.
Muhtarım, şu an neredeyiz?
Efendim.
Bir izleyicimize bir anlat.
Neredeyiz? Ee, rahmetli Yıldız Dede'nin evindeyiz.
Yıldız Dede'nin evindeyiz.
Yani, evet.
Peki e, muhtarım, e, izleyicimize şöyle bir ipucu verelim. Görles'te e, eskiden karakolun karşısında park, hala on beş Temmuz Parkı geçiyor.
Evet, evet. Evet.
Orada geyikler vardı. Şimdi de Millet Bahçesi'nin olduğu e, yere konuldu.
Ha, oraya gitmiş. Evet.
Geyikler var. O geyikleri yapan Yıldız Dedemizin evindeyiz.
Yıldız Dede. Evet, evet, evet.
Kendisi rahmetli oldu.
Evet.
Buradan e, izleyenimiz olursa ruhuna bir Fatiha da okuyabiliriz. Evet, bu Yıldız Dedemiz rahmetli nereden gelmiş? Bu buralı mı kendisi?
Bu e, Aslı Kürekçili bu Yıldız Dede'nin.
Evet.
Burada yıllar ormancılık yaptı yıllarca.
Evet.
Ve bizim Yörük halkımıza, Yörükleri çok sevdi.
Ne güzel.
Buradan bir arsa verdik buraya.
Çok güzel.
Buraya yerleşti. Ne bileyim Buralı oldu yani. He.
Kobaklar aslında kürekçili.
Kobaklar oldu. Evet, aslı kürekçiydi ama yıllarca burada ormancılık yapmış bir abimiz, babamız, dedemiz.
Anladım. Kaç yıl e, kalmıştır burada?
Vallahi kaç yıl kalmıştır? En az kırk yıl kalmıştır.
kırk yıl burada kalmıştır.
Evet, evet. Yani ben elli dört elli beş yaşlarındayım. on yaşından beri daha tanırım dedi.
Çok eski o zaman.
Evet. Yani doksan geçik yaşlarında vefat etti işte geçen sene.
Y- Yıldız dedemiz e, hemen hemen tanıyan da var şu an, tanımayan da var.
Evet.
Belki de e, şimdi öyle bir şey oluyor ki muhtarım. Gittiğim köylerde öyle enteresan insanlarla karşılaşıyorum. E, şaşırtıcı. Ressam bir abimizle tanıştım.
Evet. Evet.
Mesela köylü halkı onun ressam olduğunu bilmiyormuş. Belki de şu an Kobaklar'da yaşayıp da yani tamam burada biliyordur ama dışarıda duran Kobaklar genç nesiller bilemiyordur.
Tabii. Evet. Yani genç nesil ha, bilmez yani. Evet. Evet. Hep el emeği bunlar yani.
Yani emeği, el emeği, taşları oymuş, e, ne bileyim kütükleri oymuş, heykeller yapmış.
Evet. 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 Boyasıdır. Evet. Evet. Buyurun gezelim.
Bir gezelim bakalım. Evet Kerim Dolmuş yolcularımız, neredeyiz?
Kobaklarda.
Kobaklar'dayız şimdi.
Bu abla nereden çıktı diyebilirsiniz. Abla ismini söyler misin şöyle biraz yüksek sesle?
Hazal Demir.
Hazal Demir. Evet. Hazal abla.
He, buyur.
E, normalde ben seninle ilk görüş konuşurken seni bu köylü sandım.
He,
Ama laf lafı açarken senin nereden geldin abla?
doğuda. Kars Ardahan.
Kars Ardahan'dan gelmiş.
Nasıl geldim? Görücü usulüyle. Bizde adetlerde başlık var. Başlık parasıyla geldim.
Peki hala o Kars'ta var mı başlık paranız? Devam ediyor mu?
Bilmiyorum yani, gittiğim yok. Gitmiyor.
Gitmiyorsun. Kaç yıl oldu abla bu köye geleli?
Ben kırk beş yıl oldu.
Senin yaşadığın Ardahan'la buranın örf adetleri nasıl? Benzerlik var mı?
Ya ben o zaman çocuktum. Yaşım ufaktı.
Kaç yaşındaydın?
Ardahan'da Kars'a geldiğimde ufaktım.
Evet.
Ee, oradan Kars'tan geldim. E, çocuktum ben okul çağında. Ardahan'da Kars'a geldiğimde pek ırk adetleri şey demedim yani. Yani anlayamadım işte.
Anlayamadım ne olduğunu. Yani sen o zaman buraya gelin geldin genç yaşta.
Buraya gelen geldiğimden on altı on yedi yaşlarındaydım.
O zaman sen artık e, orayı pek hatırlamıyorsun ama buraya artık uydun.
He, hatırlamıyorum. He. Buraya uydum. Buranın adetlerine, şeylerine uyduk işte.
Peki gidip geliyor musun Ardahan'a?
Gitmiyorum. Buraya geldi, geleli gitmedim.
kırk beş sene hiç Ardahan'a gitmedin mi?
Gitmedim.
Hiç özlemedin mi Ardahan'ı?
Özlesem ne olacak? Gelirim fazla olmadığı için gidemiyorum. Uzak geliyor.
Peki orada akraban var mı?
Var, orada da var. Dayılarım var. Teyzelerim var. Eşim diyalizi gidiyor. Gidemiyor yani. Bütçem de yetmiyor. Gidemiyor. Yani gitmek istedim bir buçuk iki sene önce. Gidemedim.
Ama böyle bir duygulanıyorsundur oraları aklına gelince.
Tabii istiyorsun, gitmek istiyorsun da gidemiyorsun.
İnşallah bir gün gidersin abla. Peki abla böyle hiç gelmesin dediğin oldu mu bu köye?
Aha, çok pişman oldum. <laughs> Çok pişman oldum.
Niye dayı duymasın?
Duysun, dayıyı söylüyor zaten.
Öyle mi?
Pişman oldum diyorum.
Niye, niye pişman oldun?
Geldim pişman oldum. Pişman oldum işte. İnsan gurbetlik zor oluyor. Her istediğin olmuyor. Zor.
Bir eksiklik mi hissediyor kendisi gurbette olan birisi?
He? Eksiklik tabii. Mesela köy halkının için çıktığın vakit utanıyorsun kendini, çekiniyorsun yani. Konuş, fazla konuşamıyorsun.
Niye çekiniyorsun abla? Sen artık buralı olmuşsun ya. Sen
Olmuşum da yine kendimi dışlanmış hissediyorum yani.
olur mu ya?
Vallahi öyleyim ben şimdi.
Sen bizim annemizsin. Öyle sıkıntı, sıkıntıya <laughs> düşük bir durum yok.
Olsun da e, sıkıntıya düşüyorsun işte.
Bak sana bir söyleyeyim, Allah seni inandırsın.
<laughs>
Ben seni normal çarşıda görsem senin direkt bu yok yok ben bu abla Kobaklar derdim.
E, bilemezsin ki alıştık gari buraya. Dersin, alıştık.
Ama bak Ardahan'dan gelmişim buraya.
Dilimiz değişti, her şeyimiz değişti. Her şey değişti yani.
Şimdi çocuklar da izleyecek bunu.
He? İzlesin. <laughs> İzlesin.
Abla, peki abla e, YouTube kanalında.
E, hangi kanalda izleyecekler? E, YouTube. E, değerin kızlara izlesinler.
Tamam. Kerimin Dolmuşu yazsınlar.
He?
Kerimin Dolmuşu.
E, Kerimin Dolmuşu.
Abla sana Allah razı olsun.
He.
İki dakika güldük sayende.
Sağ ol.
Hem, <laughs> hem röportaj yaptık.
Sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Ee, var mı bizden bir isteğin?
Sağ ol. Hiçbir şey istemiyorum. Sağlık olsun herkese.
Allah razı olsun. Allah razı olsun dayı, anneciğim.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Görüşürüz. Kendine dayıma selam söyle.
Dolmuşa binelim mi?
Sağ ol. Elinize.
Kerim'in dolmuşuna.
Binin hadi.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Kaç çekin bunu. Pişti mi ekmek kokuyor. Ayşe.
Selamünaleyküm.
Yapma ya.
Maşallah maşallah ya. Hop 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 hop. Sıcak sıcak. Allah Allah tutamıyor ablam ya. Sen kürekçi sen misin? Olsun, güzelsin sen, güzel maşallah sana ya. Kolay gelsin, bereketli olsun. Tamam ya bak istesek bulamazdık böyle. Ne çıkarıyorsun sen onu? Sen onu ne çıkarıyorsun?
Al bakalım hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah.
Her zaman ekmeği çıkarıp yemek olmuyor. Biraz da çalışacağız burada.
Kobaklar'dan İlyas Aydın.
İlyas Bey.
Ee, Göresi İlçe Milli Eğitim çalışıyorum. Hafta sonları köyümüze gelip gidiyoruz.
Su için mi? Yoksa ziyarete mi?
Su için e, burada evimiz de var.
<laughs> Öyle mi?
Evimize gelip gidiyoruz.
Tamam.
Gezmeye geliyoruz.
Bu suyun e, kaynağı nereden geliyor abi?
Kaynak e, üç dört kilometre dağdan.
üç dört kilometre dağdan.
Evet, dağdan geliyor.
Peki evlere de aynı su mu gidiyor?
Evlerin su aynı su değil. Onunki biraz daha kaliteli, biraz daha altı yedi kilometre uzaktan geliyor.
Evlerin suyu daha iyi, daha iyi, daha iyi diyorsunuz.
Ayrı, ayrı. Bu ayrı, evde gelen su ayrı.
Bu mu iyi, evdeki sular mı iyi?
Evdeki su daha iyi.
Daha iyi.
O biraz daha sert. Ee, dağda sert kızıl bir kayanın içinden çıkıyor. Onun için biraz daha güzel.
Evet. E, ölçüm yapıldı mı sulara?
Bunun değil, diğer evdeki suların ölçümü yapıldı.
Evet.
Bu normal hazır şişe sular gibi şişeleme hakkı verildi. Ama seksenli yıllarda yapıldı tabii bu.
Evet. Ya normal
O yüzden ilgilenen olmadığı için e, su fabrikası kurulamadı tabii.
bir, biri gelse şu an kurmak istese kurabilir mi?
E, şimdi zor çünkü o su artık evlerde kullanılıyor.
İzin var mı? Hmm, evlere verildiği için.
seksenli yıllarda evde değildi. Sonradan getirildi eve.
Anladım.
Evlerde kullanıldığı için onun yerine kaynak su bulmadan vermezler köylüler tabii.
Keşke bunu yöresi e, iş adamlarımız değerlendirebilseydi.
Tabii.
Belki bir güzel bir istihdam olurdu.
Çok harika olur. Şimdi e, bu Çınar'ın önünde çok emekli kimse olurdu.
Evet.
seksenli yıllarda kurulmuş olsaydı.
Evet.
E, çalışan çok olacak tabii.
Sigortalı çalışan çok olacaktı. O zaman ne olacaktı? Gördüğün gibi şu meydanda emekli insan çok olacak.
Evet, gençler de dışarı çıkmayacaktı.
Girmeyecek tabii.
Evet.
Ama maalesef öyle de olmadı.
Abi çok teşekkür ederim sana.
Önemli değil muhtarım.
Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz.
Tamam. Abimizi çok bekledik. Abimiz gitmiş dağa, köpeğini almış. Tabii mesleği, tüfeğini de almış.
Tüfeğini almış.
Normal ormancı olduğu için her gün geziyor.
Da, kavalı da almış.
Kavalını da almış. Ee, hatta şöyle bir durum varmış. Eşine diyormuş ki ben eve üç gün gelmezsem dördüncü gün beni
Aramaya gelin.
aramaya gelin. Doğru mu?
Doğru.
Halil abi.
Sonra beşi çıktı.
Öyle mi?
Devam.
Beşe mi çıktı?
Çıktı.
<laughs> Tamam.
Sor da sor. Beş.
Abi ben tanıyorum ama e, izleyenler de tanıyacak. Bir kendini tanıtır mısın izleyenlerimize?
Şimdi ilk önce evlendim. İsmim Halil Duru.
Evet, Halil Duru.
Baştandı. Askerliği yaptım. Askerlikten sonra ormancı okuluna gittim. Ee, on ay ormancı okulunda okudum. yirmi yedi sene ölçme kesim depo memuru yaptım. bin dokuz yüz yetmiş yedide çeşme işlerinden yapmaya başladım. Daha hala devam etmekteyim. Yıl iki bin yirmi iki. Daha bugün dahil çeşmelerle uğraştım.
Maşallah. Şimdi Halil abi, e, senin lakabın Halil Ormancı.
Köyde Arap Ali diyorlar.
Arap Halil diyorlar.
He. Köyden dışarıda Ormancı Ali diyorlar. He.
Ormancı Halil diyorlar. Evet Halil amca, evlendikten sonra kaç gün eve gelmedin?
Buyur. Evlendikten sonra üç gün ev gelmezsem ben dördüncü gün arar.
Böyle dedin yengeye.
Yenge öyle söyledim. Biraz zaman geçti. Beş gün çıkardım. Oğlan Durmuş Ali ev verdim.
Maşallah.
Gelin demiş ki ana babam gelmedi.
Kaç gün sonra diyor bunu?
O kızım soruyu at, yedi gün sonra geçecek de yedi gün sonra arayacağız.
O zaman sen erken bıktın, yengen de erken bıktı. Doğru mu?
Ondan sonra daha biraz zaman gel, emekli olduktan sonra ben tarih vermiyorum. Şimdi dokuz gün. Dokuz gün gelmezse onuncu gün arar.
Şimdi ona çıktı.
Ona dokuzu çıktı, dokuza.
dokuza mı çıktı? yediden dokuza çıktı.
Yediden dokuza çıktı.
Tamam.
İşte bugün gelmezdim ama muhtarım için geldiği için geldim köye.
<laughs> Tamam. Şimdi Halil amca, köy nereden gelmiş?
Bu köy bin sekiz yüz yetmiş altıdan önce Gölmar'ın bir köyünden yazın yayla çıkıyormuş, kışın Gölmar'da kalıyormuş.
Geri gidiyorlar.
Geri gidiyorlar.
Evet.
Abdülhamit iktidarı gelince göçebeciler, yörükler yerinde kalacak.
Diye kanun çıkarıyor.
Hani çünkü yaz ve güz mevsiminde.
Tamam.
Ve yedi çadırlı yörük köyde iskan kalmış.
Tamam.
Başında lakap olarak adı Mustafa da lakap olarak Sarıkobak.
Sarıkobak.
Şirket başkanı. Ertesi sene kalmış o sene bunlar yedi çadırlı yörük burada iskan yapıyor. Yedi çadır yörükten birincisi benim şu anda oturduğum ev.
Burası.
Burası. Ondan sonra ertesi sene beş de çadırlı geliyor. Oluyor on iki. Hakkı Kara geçiyor. Osmanlı'da Hakkı Karar. Şimdi resmi.
Evet.
Şimdi resmi. Ana bin dokuz yüz otuz dörtten sonra resmi geçiyor.
Anladım.
Neyse on iki karar geçince bizim köyümüz on iki olunca Şihyayla muhtarlığına geçmiş.
Şifreyle bağlanıyor.
Ha, Şihyayla köyüne bağlanıyor. Muhtarımız adı da Lakalı Karaveli.
Garaveli.
Ondan sonra biraz daha zaman geçiyor. Bir cami yapalım demişler. Şihyayla köyünde Veli Efendi diye bir hoca varmış.
Evet.
Köyümüzün camisini yaptıran muhtar da planı çizer Veli Efendi Hoca çizmiş planını. Şimdi Kobaklar neden Kobaklar olmuş? Şimdi Sarıkobak ismine Sarıkobak, Kobaklar. Onun için olmuş.
Yani onun o zaman akrabası çok olduğu için mi söyleniyor artık?
Ha. Ha. Lakaba Kobaklar olmuş. Köyün adının lakabını Kobaklar.
Kurucusu olduğu için o zaman.
Ha.
Tamam, anladım.
Kobaklar neden Kobaklar olmuş? Sarıkobak var ya.
Evet.
Lakap. O lakap köyü ismini vermişler lakaba.
Anladım. Sen günlük tutuyormuşsun deftere.
Günlük bazı konular günlük tutuyorum. Önemli konuları.
Peki Halil amca, e, tuttuğun eskilerden önemli bir günlüğün var mı? Şöyle rastgele bir açsak şu defteri. Gerçi defterin çoktur senin de.
Şimdi neden bahsedeceğiz bilmiyorum.
Rastgele bir açacağız. Hani izleyenlerimiz de acaba gerçek mi bu? Günlüğü tutan abi doğru, doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor?
Ha.
Evet. Kerim Dolmuş yolcularımız, Halil abimize muhabbetimize devam ediyoruz. Halil amcamızın tuttuğu günlük. Neler olmuş, neler bitmiş. Ben sizin için rastgele buradan bir sayfa açacağım. Şöyle açtım. on üç Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört Bayındır Orman İşletme Müdürlüğü Ovacık İşletme Şefliği'ne ölçme kesim memuru olarak toplantıya gittim. bin dokuz yüz yetmiş dörtte.
Evet.
Bir daha açıyorum.
on Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beş Şahinkaya Bölge Şefliği'ne geçici görevliye gittim. otuz bir Mart bin dokuz yüz seksen üç altmış yedi kilo geldim. Temmuz iki bin Kızılcık kuzeyinde yangın olmuş. Ethem Yalvaç. Bu bizim amca, amca oluyor.
He.
Daldır köyünde Mart iki binde felç olmuştur. on iki sıfır dokuz iki bin on altı Aksar'da beş nokta sıfır şiddetli deprem oldu. Enteresan ya. Bunlar hava durumu.
He.
Günlük hava durumunda tutuyor Halil amcamız. Vay be.
Hava durumundan da yaz yanım.
Artık rastgele açmayacağım. Rastgele açacak bir durum yok. Odunda yazsa Halil amcamız <laughs> günlük ne yaptığını deftere geçirecek yani. Maşallah. Oo. İlk, ilk baş sayfayı merak ediyorum ya. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz anneniz vefat etmiş.
Evet.
Tek kırma tüfek almışım. beş bin liraya. dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde Kobaklar Köyü'ne gelirseniz bir uğrayın. Şu yeşil kaplı defteri bir, bir açtırın. bir Ocak iki bin yirmi iki.
yirmi iki.
Şuraya da benim ismimi yazar mısın? Birazdan gittikten sonra.
Yaz bakalım.
sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki Cumartesi. Kerim'in dolmuşu ziyaretime geldi. Halil amcam, ben sana çok teşekkür ederim.
Buyur muhtarım. Sağ ol muhtarım.
Bizi ağırladın. Seni çok bekledik. Gerçi işinden de alıkoyduk ama hakkını helal et.
Helal olsun.
Çayımızı içeceğiz. Ufaktan biz artık Görese, Kerim'in dolmuşuna bineceğiz. Görese gideceğiz.
Hayırlı yolculuklar dilerim.
Bizden bir isteğin var mı?
Yok, sağ olun size.
Allah razı olsun. Sen de sağ olun. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Benden de sana helal olsun. Kerim dolmuşuna binelim mi?
Bineriz.
Evet, Kerim'in dolmuş yolcularımız. Kobaklar serüvenimiz de burada sona erdi. Ne yaptık? Ormancı Halil abimizi bekledik. Tabii akşam ettik. Malum. Sizlere güzel bir video izletmek amacımız. Kerim'in dolmuşu sona erdi. Bir dahaki köyde buluşmak üzere. Ne yapıyorsunuz? Altta çıkmış olan kanalıma abone ol tuşuna basıp kanalıma destek olabilirsiniz. Belki de Kerim'in dolmuşu haftaya sizin köyde olabilir. Teşekkürler, iyi akşamlar.